Mazhar dede, Mazhar dede.
Efendim Fuşka.
E, Çok e, önemli bilgiler öğrendim. E, seninle paylaşabilir miyim?
Ö- A, tabii ki paylaşabilirsin. Tabii ki.
Ah, o zaman beni iyi dinle.
Hadi söyle.
E, pelikanların gagalarındaki kese bezleri iki buçuk litre su alabilirmiş.
Vay, gerçekten mi?
Evet.
Bak ben bu bilgiyi bilmiyordum.
E, Bir tane daha var. Onu da paylaşabilir miyim?
Tabii ki paylaş. Tabii ki.
Bir ağaç kakan gagasıyla ağaca vurduğunda diğer ağaç kakanlar sesi hangi kuşun çıkardığını anlayabilirmiş.
Aa, bak bunu da bilmiyordum. Ne kadar güzel bilgiler öğrenmişsin Fuşka.
Ha, bir tane daha var dedi. Onu da paylaşabilir miyim?
Evet evet paylaş.
Baykuşlar gözlerini döndüremezmiş. Bunun yerine başlarını döndürerek arkalarını ve etrafını görebilirlermiş.
Hmm, bak ben gerçekten bunu da bilmiyordum. Ne kadar güzel bilgiler öğrenmişsin. Nereden öğrendin bu bilgileri?
E, kuşlarla ilgili bir kitap okuyordum. Onda yazıyordu.
Harika. Kitap okumanın faydalarını görüyor musun işte Fuşka?
Evet dede. Ah dede, e, ben bir şeyi çok merak ediyorum. E, sana bir soru sorabilir miyim?
Neyi? E, Sor tabii sor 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 sor.
E, dede, dünyanın en konuşkan kuşu e, hangisidir?
E, dü, dü, dü. Ha, evet bak bunu biliyorum.
E, dede, e, dünyanın en konuşkan kuşu ama en konuşkan kuşu hangisidir?
Ben de efendim. E, tamam tamam.
Hani kuşlar bazen konuşabiliyor ya dede. O kuşlardan bahsediyorum. Hani konuşan kuşlardan.
Evet Fuşka biliyorum bir kitapta okumuştum ben de bunun cevabını.
Aa, evet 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 işte ben de bugün kitap okudum ya e, aklıma böyle bir soru geldi ama sorunun cevabını bilmiyorum dede. Sen biliyorsan benimle paylaşır mısın?
<laughs> Dur bakalım dur. Dur Fuşka. Bak şimdi. E, sana önce bir masal anlatayım. Ondan sonra soruya cevap vereyim. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Masal.
Evet. Bu masalımızın ismi Guguk Kuşu. Guk guk guk.
Guguk kuşu mu?
Evet. Durmadan konuşan bir papağan varmış. Birini görmesin hemen söze dalarmış. Neler mi konuşurmuş? Havadan, sudan, ağaçlardan, kuşlardan. Ona yeter ki gevezelik olsunmuş. Bir gün bu geveze papağan bir ağacın dalına konmuş. Birileri geçse de laf atsam diye bakınıyormuş. O sırada karşı ağaçtan guguk kuşunun sesini duymuş. Guguk, guguk, guguk. <laughs> Papağan hemen kat, hemen kanatlanıp havalanmış, guguk kuşunun yanına gitmiş. Guguk kuşu ne kadar da güzel sesin var. Bana da böyle ötmesini öğretir misin demiş.
Tabii, tabii öğretirim demesine izin vermeden papağan hemen yine lafa dalmış. Senin gibi ötmeyi çok istiyorum. Lütfen, lütfen demiş. E, evet öğretirim demesine yine izin vermeden papağan hadi ama niye duruyoruz ki başlasana artık diye söze girişmiş yeniden. Guguk tam ötmek için ağzını açmış ki papağan bu kez de e, ne kadar da nazlısın, bir türlü bana ötmeye öğretemedin diye şikayete başlamış. Sonunda Guguk ötmeye fırsat bulabilmiş. Hemen araya gitmiş. Guguk. Papağan dayanamamış. Guguk yeniden ötmeyi denemiş. Guguk. Papağan kuk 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 yine söze girmiş. Guguk kuşu bakmış ki daha gu demeden papağan sesiyle onu bastırıyor. Sonunda dayanamamış. Kusura bakma ama papağan kardeş, ben sana guguklamayı öğretemem demiş. Aa, e, e, niye, niye ki diye sormuş papağan. Ne oldu? E, niçin ama demiş. Çünkü dinlemeyi bilmiyorsun demiş. Guguk kuşu bir şeyi öğrenmek için önce dinlemeyi bilmek gerek demiş. Ya şimdi masalımızdaki kahramanlarımızın neden böyle söylediğini, neler dediğini anladın mı?
Anladım dede. Ben sana bir soru sordum ve e, galiba cevabını dinlemedin.
Evet, evet. Şimdi, şimdi sorunun cevabına gelelim.
Ah, evet, cevap ver dede, çok merak ediyorum.
Dünyanın en konuşkan kuşu Afrika gri papağanıdır. Afrika'da yaşar.
Aa, Afrika gri papağanı mı?
Tabii tabii çoğu kuş türü elli kelime ezberleyebilirken gri papağanlar sekiz yüz kelimeyi hafızasında tutabilir.
Wow, sekiz yüz kelime demek.
Evet, evet.
Teşekkür ederim dede.
Rica ederim, rica ederim Puşka.
Görüşmek üzere.
Hadi hoşça kal, hadi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.